Zühtü Hilmi Velibeşe arkadaşlar 33 dereceli bir mason. Yani bunu gene masonluk literatürünü bilenler bilirler. Masonlukta rütbe sistemi vardır. 1'den 33'e kadar gider. 33 son rütbedir. Üstadı azamdır. Ve 33. dereceye yükselebilen mason nadirin de nadiridir. Hatta onun da nadiridir. Konuyu dağıtmamak için işin o tarafına girmiyorum. Evet, şimdi ilginç geldi mi bilemem. Demokrat Parti hükümetinden bahsediyoruz. Zühtü Hilmi Velibeşe isminde bir ticaret bakanı 33 dereceli bir mason aynı zamanda. 1, 2. Kendisi sadece en üst düzey mason olmakla yetinmiyor. Demokrat Parti meclis grubundan milletvekillerinden yoğun ve açık gizlemeye ihtiyaç duymadığı bir faaliyet göstererek mason localarına yığın yığın üye kaydettiriyor. Ama herhangi bir milletvekili olmasını bile yeterli görmüyor masonlar. Artık ne kadar kibirlendiklerini, ne kadar kendilerinden emin hale geldiklerini bu detaydan görebilirsiniz. Ki tek başına o günde bugün de milletvekili. Yani aslında her çeşit siyasi ya da değil, sivil toplum kuruluşunun kendi faaliyetlerini daha rahat icra edebilmek ümidiyle bünyesine katmayı arzu ettiği bir insan tipi değil midir? Evet. Ama düşünün, 1951 başında masonların sahip oldukları cesarete tek başına milletvekili, iktidar partisinin milletvekili olması bile yeterli değil. İleride bakan olma ihtimali ciddi olanlar ya da çok zengin olanlar. Milletvekillerinin arasından da bunlar elenerek seçilerek Zühtü Hilmi Velibeşe tarafından masonlaştırılıyorlar. Onların teknik tabiriyle konuşursak inisiye ediliyorlar. Mason locasına resmen üye olarak kaydedilmiş oluyor. Evet, bu Zühtü Hilmi Velibeşe ile ilgili bir detay daha paylaşalım. Sene 1956. Halk arasında her şeye rağmen giderek, özellikle yine Allah rahmet eylesin diyeceğim, Rıfat Atilhan'ın başını çektiği gayretlerle masonluğun gerçekte ne olduğu, ne kadar kirli, kötü, tehlikeli bir niteliğe sahip olduğu bilgisinin halk arasında her şeye rağmen giderek yaygınlaşması karşısında bir çeşit masonluk güzellemesi niteliğinde 1956 senesinde bu şahıs 70 sayfalık Türkiye'de Franmasonluk isminde bir kitap yayınlıyor, yazıp yayınlıyor. Yani masonluğa hizmet edebileceğini gördüğü her anda, her noktada canını dişine takmış olarak locanın hizmetinde ve tekrar özelliğini hatırlıyorum. Bu adam aynı zamanda Demokrat Parti hükümetlerinde bakan.